Promised Neverland ikinci sezon beşinci bölümü gayet yerindeydi yani. Ya bilmiyorum, bir time skip olmuş, altı aylık zaman aşımı olmuş, zaman geçmiş. İblislerin yakınında bir yere sığınak, sığınak kurmuşlar. Ee, ve bu sığınakta altı ay boyunca geçen sürede hayatta kalmışlar. Ve sonra Thomas'la beraber şehre gittiler. Fakat iblislere yakalandılar ve tam kaçacaklardı ki Norman'ı gördüler. Ve Norman'ın yanında birkaç tane daha kaçanlar var belli ki. Yani o esnada neler oldu bilmiyoruz. Biz onları göstermediler. O altı aylık zaman boyunca bir şey olmadıklarını söylüyorlar ama illa bir şeyler yaşamışlardır. Mangadan olaylar daha farklı gidiyormuş. Yani biraz daha farklı, hızlı gidiyormuş. Ee, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Anime bırakalım, haftada bir gün mangasını okuyayım yirmi dakika daha. Yani bilmiyorum arkadaşlar, mangayı okumadığımız için çok yorum yapamıyorum. Ama animesi bence tatlı gidiyor. Ben şu an beğeniyorum. Eee... Norman I Q Show nasıl yaptı buraya kadar sen helal olsun ya. Vallahi Norman nasıl kaçtı? Bu biraz ilgi çekici. Nasıl kaçmış olabilir? Ya şimdi manga ile anime farklı gidiyorsa bir şey diyemeyeceğim. Manganın okuyucusu farklı, animenin izleyen kitlesi farklı. Ben şu an durumların biraz hızlı gittiğini düşünüyorum sadece. Bir anda hızlandı. Bir anda İblis şehrine geçtiler. Bu time skip biraz hızlı geldi bana. Ee, bu biraz beni rahatsız etti. Onun dışında bence güzel gidiyor. Ama Norman nasıl kaçtı? Nasıl oldu yani? Resmen mucize Norman'ın kaçması. Ee, en son yeniliyordu. Aynen, en son yenilecekti Norman. Fakat nasıl oradan kurtulabildi? Bunu merak ediyorum. Merak ettiğimiz halen bir sürü şey var. Ee, bu sezon final sezonu olacak diyenler var. Bilmiyorum gerçekten final sezonu mu olacak? Olacaksa vay halimize abi. Çünkü e, olaylar biraz yarım kalacakmış gibi geliyor. Zaten bu seri bitsin. Bu seri bitsin. Yemin ediyorum size. Bu mangayı yine okuyacağım. Bu serinin mangasını sıfırdan okuyacağım. Net söylüyorum. Çünkü bana çok şey denildi. Abi burası kaçırılmış, burada time skip olmuş, burası hızlı gitti. Bitsin. Bittiği an direkt mangaya başlayacağım abi. Net. Ben bu seriyi çünkü seviyorum abi. Eksiklerini kaçırmak istemiyorum. Açıkçası mangası çıktıktan sonra biraz hatalarını beraber karşılaştırırız. Sahneleri, kesilen sahneleri, neler oldu, ne oldu, bunlar ne yaptı falan. O yüzden o kısımları irdelemek istiyorum. Meraklıyım. Bakacağım, mangayı okuyacağım ben. Kesinlikle burada manga okuruz beraber. Zaten ben mangayı hızlı okuyorum. Hızlı hızlı biter. Ee, böyle bir sıfırdan rewatch atarız olmazsa tadımlık şekilde. Hiçbir manga okuma planım yoktu. Oldu şu anda yani. Bir manga planı oturtturduk. Yani açıkçası bir arada Boruto mangayı güncele gelmek istiyorum. Böyle e, artık tayfaca Boruto mangasını yapıştırmak istiyorum da ne zaman nasip olur bilmiyorum. Onun dışında Promised Neverland bence güzel gidiyor. Norman'ın buraya nasıl geldiğini merak ediyorum. Gerçekten nasıl geldiğini merak ediyorum. Ee, kim bilir Norman neler yaşadı da buraya gelebildi. Ee, çatır çutur iblisleri öldürdüler vallahi, hiç acımadılar Norman ve yanındakiler. Belki de bir insan topluluğu, bir devrim topluluğu mevcuttur. Bu da merak konusu. Bana kalsa Promised Neverland bence gayet güzel bir seri. Üzerine konuşulması gereken bir seri. Üzerine tartışılması gereken bir seri. O yüzden ee, bu seriye ben önem veriyorum. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Bence siz de kaçırmayın eğer izlemeyen varsa aranızda. Bence bomba bir seri baba. Hiç böyle e, artısı eksi olabilir. Ama onun dışında hikaye gayet güzel. Promised Neverland izleyicileri de yorum atmayı unutmazlarsa, videoyu beğenmeyi unutmazlarsa sevinirim. Twitch'e gelmeyi unutmayın. Yayınlarda izlemeleri yapıyoruz. Hoşçakalın abi.